Aa açıkta yukarıda. Burada.
Tamam. Headshot yedi, headshot. Silah yok ya.
Silah vermedi, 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 vermedi aşağı in.
İniyorum ya, iniyorum, iniyorum. Vermedi.
Verme zaten oyun. Sakın verme aman diyeyim.
<laughs> Hiçbir şey vermedi bu arada.
Ya. S K S'nin yaptım direkt.
Hiçbir şey vermedi kanka.
Geçmiş gibi.
Hiçbir şey vermedi kanka. Hemen silah bulup geleceğim.
Hala bende de silah yok biliyor musun?
Hiçbir şey yok ha, boş. Koca bir boşluk.
Gardasim bugün olur yarın olur, beni de alma sansin
Koşacaklar buraya, buraya koşacaklar. Ozan orada var mı bir şey?
Hayır.
var mi, tek
Ben ne yapayım?
Ha, M on altı bir tane.
Sana ben yöneleceğim de
oynamaktan bıktım, endişeliyiz.
Bekle.
silahım yok. O tarafa geçemezler herhalde.
Bekle, kıpırdayıp ses çıkartma sadece.
Ya ben size doğru geldim şöyle. O zaman beni burada alırsın ya.
Tabanca var ya.
Burada
Ben
Dur dur ben bir
alırsın gel.
alırım gibi. Dur bakalım.
dakika bekle. Kurban sen tek kaldın.
Ben iki yana kapattım kendimi. Gel biriniz.
Bekle. Var mı adam?
Allah şuradan bir yerden pikleyen var büyük ihtimal orayı.
Yani buralarda ses yok.
Sana, sana geçemezler ya.
Buraya geleceğini sanmıyorum ya. Gel gel.
Onlar orayı pikliyorlar kanka, haberiniz olsun.
Bekle bekle bekle.
Tamam Ozan geçti geçti.
Adam yatarak S K S sıkmış adam.
Geçemezler abi. Ben az kurşunlu bir A K'm var.
Netto. Al bunu. Şunu da al.
Abi yok ya, S on iki buldum biliyor musun? Geliyorum, dur bekle. Uzun mesafeye oynayamam.
Valla bende hiçbir şey yok.
M on altı tabanca.
Soldan pikliyor ha. Ha bura, oradan uçtan buraya kaçarsanız görmez ama.
Pikliyor pikliyor evet.
En uçtan koşarsanız.
Ben kaçıyorum.
Ya bir D P vardı orada ya. Onu alabileydim ya.
İlk, adamın ilk indiği yerden konteyner kenarından pikliyor.
Bir saniye, bot geldi galiba.
Bu bottan silah alırsın.
İnşallah.
Ben kurşunun fazla harcamak istemem.
Bot değil mi lan?
Hayır.
Ne?
Bot değilmiş.
Bot değil lan o, bot değil. Adam geliyor hangara, adam geliyor hangara.
Var mı devamı?
Ağzına edeyim.
Nerede?
Ozan geldi.
Ulan silahını aldın mı?
Body yedi benden, bayağı body yedi, bayağı body yedi Ozan benden o.
Geliyor.
Ay.
Tamam.
Helal helal.
Alamadım.
Bayağı body yemişti var ya gelirken.
Bitti mi?
Ha, A K buldum.
Bitti mi bunlar? Var mı da? Var.
Al hemen silahlarını. Alper bunlar bizi soldan darlayabilir bu inen takım.
Bunları basmam lazım acil.
Oğlum hala duruyor orada adamın bir tanesi.
Bez var mı? Atayım mı?
Ne?
Duruyorlar zaten, evet biliyorum.
Atayım mı bez?
Bezim var. Bezim var.
Tamam bende de bez var.
beş tane.
Lan buraya ne kadar adam gelmiş ya.
Ya bunlar loot yapıyor ya.
Bunlar var ya iyi sağlam gelecek bize ya.
Oğlum var ya, bot diye tabancayla çıktım karşısına, biliyor musun?
Ben arkasından geleni de gördüm. Sen orada hani belki
Aa.
He.
fark etmemişsindir. Ulan adama direkt sıkmaya başladım. Baktım seni pikliyor direkt o da.
Kurban ben sana geldim de.
Abi yani hiç kimse sağa geçmedi. Sağa geçtiğini görmedim.
Kanka ben konteyner üstü adam göremiyorum. Onu da söyleyeyim.
Evet evet.
Bunlar lootlamıyorlar mı oğlum?
O adam aynı yerde pikliyor abi.
Sanmıyorum bence lootluyordur ya.
Abi.
Kurban şöyle gidelim mi?
Ya gidek de işte bu şüpheli yani şu an.
Toplu, toplu gidek ama gelin.
Gelsene kanka en soldan bir gidelim. Alper gelin mi?
En soldan ilerleyeceğiz.
Yok adam orada, adam, adam gitmiş, adam gitmiş.
Hayır anlamadım kanka.
Tamam gel gel.
Konteyner üstü loot yapan yok.
Beraber oynayak gene de şimdi bir çıkar biri.
Var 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 var. Orta konteyner iki kişi.
Ha, bak gördün mü? Oo ne ikisi? Kanka
Hadi be.
Çok yedi. Çok
Çok yedi
bu tarafa
yedi. Çok
ya.
bu
çok çok.
Gel gel gel.
tarafa geçmesin. Bu tarafa geçmesinler gelin.
Meto'ya. Meto'ya geç.
Burayı da alırlarsa
Oğlum sol tarafta belki vardır adam.
Olabilir evet.
burayı da alırlarsa yeriz biz gel.
Yine de bakın bak vardır belki.
Ben pompik aldım. Şunu.
Çok yedi be.
Aa!
Aldım birini.
Çok yedi. Metin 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 gel. Metin gelmen lazım hızlı.
Birini bitirdim.
Düşmeyin.
Bekle. Ben birini bitirdim, birini düşürdüm. Bekle.
Kit var mı?
Tamam ben de birini vurdum. Senden birini düşürdüm.
Tamam Alper senin kilini aldım. Kendimin bir tane de ben düşürdüm aynen.
Kit var mı kit?
Kit var atıyorum.
Ha kim geldi?
Şu hangar şey.
Aa oradan bakıyor, yukarıdan bak.
Bak.
Bir daha düşeyim mi lan sıkayım? Aha açıkta açıkta.
Geliyor. Geliyor. Nerede?
Nerede açıktı lan?
Buraya göstermiyor.
Şş, dur.
Kurban salla istersen köşeye bir bomba.
Bir dakika kanka.
Arkadaşım lootladı ya.
Kesinlikle yedi o bombayı biliyor musun? Orada bir yerde çünkü.
Bak kötü ya, orada durma, gel gel.
Düştü.
Çok güzel.
Evet.
Oynayalım mı?
Oynayalım bence.
Gelmeniz lazım ama.
Şurada bu- düşürdüm ben. Aa açıkta yukarıda.
İki düştü gel. iki düştü. iki düştü gel.
Geliyor.
Üstten oynuyorum ben.
Oy toy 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 toy.
Aşağıda. Kaçıyor. Body yedi. Bayağı body yedi.
Burada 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 burada. Burada.
Tamam bitti. Bu adamlar bu kadar lootla bizi niye o kadar bekledi hacı?
Aa. Korkak.
Bir emin olamamıştır. Bir de bir tanesi sol, sol sağ yukarıdan bayağı pikledi ha. Acaba Meto'ya geçeceğiz mi diye bayağı bekledi adam orada. Lan bu
Kolum yok ya. Vallahi kolum yok ya.
Sen nasıl vuramadın lan bunu?
arkadaki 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 iki gelenin arkadaşları vardır ya.
Vallahi kolum yok.
He vardır vallahi. Lan bu nasıl yer? Ağzına tükürün.
Meto Allah'tan çok.
Ben bug'a girdim ya.
Aa! Çekil. Aa!
Ne var bunda?
Alper, at lan A K var, at at.
Dur oğlum A K varmış. Kim bana yedi altmış iki atacak onu atacağım.
Mermi at. Lan mermi at mermi. Bende yedi altmış iki yok.
Ne atıyor onu söyle de ona göre.
Oh. Gördün lan.
<laughs>
Oh.
Oh.
<laughs> Oğlum mermiye bak lan.
Ona düştü.
<laughs> Oğlum senin kaç tane mermi var lan senin?
Fazla. Bana yedi altmış iki atsanıza ya biraz.
Sayı sayı da vermiyor. Yok ki kanka ne yapar?
İki kask var bak. İki kask var burada temiz, haberiniz olsun.
Oh botlar botları vur.
Evet, vur botları kardeş, vur.
<chuckles> Diyene bak lan.
Vur botları vur.
<chuckles>
Hoş geldin. Sağda kanka, sağda drop. Buggy uçtu lan drop'a. Aa, buggy uçtu drop'a.
Devam, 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 devam.
Ben göremedim.
Drop'un drop hafif sol çaprazında kalacak kanka drop senin. Birazdan göreceksin.
Gün geçmiyor ki buggy'ler uçmasın.
Ha, geliyor.
Burada.
Dur. Kafa Leyla Leyla Leyla.
Buydu lan bu arada uçan. Woohoo.
Bir mermi salın vicdansızlar.
Ne? M iki yüz.
Size bir daha mermi atarsam.
<laughs> Namussuzlar.
Al.
Hani? Onu da biri aldı.
yedi altmış iki attım ben.
Onu da biri aldı. Alper aldı.
Ay yapacağım. Alamadım ki.
Nasıl alamadı ya? Kurban aldı o zaman.
Drop'u gördün kanka. Ee, iki yüz seksen beş tarafı, iki yüz seksen tarafı.
Oyna baba.
Dumanını görürsün birazdan.
Ha önümüzde.
Dumanını dumanını savura.
Meto kafayı içeri sok istersen. Üşüyeceğim.
Aa ben de diyorum niye üşüyorum ya? Ona alan oldu mu acaba?
Bir tane boostum kalmış. Olmuş olabilir, evet. Adam sayısı güzel ya. Bugün bayağı ilk, ilk, ilk oyun da öyleydi bak. Sağlam adam vardı.
He ya.
Ya şu an tam işte milletin güncelleme yaptığı zamanlar, biliyor musun?
Aba oyun çok kastı.
O dolu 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 burası dolu.
Dikkat et.
Araba var burada.
Dikkat et. Evet.
Bizi bekliyorlar ha.
Kaç kişi kaç kişi göremedim ben bu arada.
Böyle bir U yok.
Bilmiyorum da oradan da.
U da değil. O çektin gene.
Lan bir şey değil mi?
<chuckles>
Bu alan vermiş. Alan vermiş.
Ne yapmaktan iyidir abi.
<laughs> Yani.
Lan tepeye mi oynayalım, evlere mi oynayalım? Bak alan oynamış çünkü.
Ya.
Evet.
Adamların burası. Aa, alan verdi.
Lan.
Bunun altta buggy vardı lan, devam et.
Drop'a olamıyor.
Ya, ya oraya girecektim şu sol tarafa da adam yok.
Alan vermedi ya. Bu da bekleyeyim, hani
Alana oyna.
Adamlar burada durur durur ölürük burada.
alan ölmenin manası yok.
Sesin az gelen mikrofonu yaklaştır.
Alana oyna alana.
Evet abi. Ee, bir dakika. Dur, nereye göre arttırılıyordu lan bu mikrofon? Dur abi ayarlayacağım. Ben mikrofon geliyor.
Sonra bir duralım da öyle ayarlayalım.
Niye lan aslında?
Kastı bu arada, dikkat et.
Sanki.
<laughs> Abi biraz mideniz bulanabilir, evet. Kesenize bereket, teşekkür ederim.
Vay.
Direkt sağdan oyna istersen ya.
Recep in the house.
Öf. Ee, aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Şöyle önümüze bir araba çıksa da böyle bir atarım bir ağzına bir yani.
Değil mi? Benim bir elim, elim ısınamadı daha ya bu.
Burada adam da olabilir ha, çakılsana direkt Alper. Benim de ısınmadı ama çakıl gene de.
Açılır birazdan.
Biraz kasma aldım. Yo, bayağı kasma aldım benden. Adam var burada, burada bir yerde.
Bence gelen var.
Gelen var buraya sanırım.
Şu molotofu tarif
Olduğunu sanmıyorum da.
Adam da ola, adam da olabilir.
etsenize nasıl yapiliyordu?
Lan!
<laughs>
Çok kastı.
Gir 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 gir.
Ben yukarıya çıkmayacağım kanka ilk aşamada.
Abi yani fark yapıyorum ya.
Ben çıkacağım ya direkt.
Yukarı iyi olmuyor ya. Adam çakılınca iyi olmuyor yukarısı.
Alper geçen bir video izledim. Şöyle yapıyorlar.
<laughs> Bakayım.
Adam bak getirmiş arabayı, tamam mı?
Mustafa abi gösterelim, dur dur. Molotov var mı lan?
Yok.
Şu molotov bug'ını göstereyim. O zaman versene bir tane molotofu.
Vereceğim dur.
Ne yaptın abi? Abi?
Arabayı böyle koyuyorlar, tamam mı? İki kişi şuraya yatmışlar abi. Hiç bu kimse buraya bakmıyor var ya.
Aa!
Of.
Bekle orada. Bekle abi orada. Abi hiç görünmüyor ha.
Hiç görünmüyor ha, cidden görünmüyor.
Gel şu molotofu atıyorum.
Hani bakarsan görürsün şöyle buraya.
Al. Bıraktım buraya molotof.
Arkadaşlar önce molotofu elimize alıyoruz, tamam mı?
Ben denerim yani araba bak birisi gelirse ben buradayım.
Şu bak.
O zaman ama hani hepsi bir anda oraya bakıp seni fark edip dört kişi bir
Eyvallah Mutlu, teşekkür ederim.
M iki yüz var hacı.
Buggy orada mı?
M iki yüz var elimde.
Bakın molotofu alıyorum. Sonra aniden sisi alıp atma tuşuna basıyorum, tamam mı? Bak sesi duydunuz. Alt üst harlıyorum, tamam mı ateşi?
alt üst yukarı aşağı yukarı.
Alt üst aşağıya yukarıya.
Harla harla harla.
Sen istiyor ateş. Önce yani önce verecek molotof.
Verecek.
O zaman senin ateşin var.
Tamam mı, ona göre. Gördünüz değil mi?
Ateşim var.
Harlandırdım.
Olmaz mı?
Harlayamamış demek.
Şöyle yatınca da sihirli annem küresi oluşuyor.
Bakayım.
Bu kadar.
Sen de bayağı ateşlisin ama.
Of var ya ama ya sen ne diyorsun?
M on altınla falan filan uyumlu.
Tepeye araç geçmiş kanka, hazır olun. Bu ne lan, beş elli altı mı?
beş elli altı mı?
Neyine şaşırdım lan?
beş mi elli altı?
Ne bileyim, öyle duruyordu böyle.
elli mi altı beş? <laughs> elli mi altı beş?
Hayda.
Aa!
altı beş dört üç iki bir.
Of.
Hadi gelin basın ya şu evi.
Vallahi yirmi dokuz kişi var.
Ya vallahi ya.
Bayağı adam var hacı. Herkes bir yer alıyordu şu an alanı.
Gidek mi lan?
Herkes bir yer alıyor kanka şu anda.
Aha.
Ama bir dakika. O neydi kız?
Karşı evler.
Aa, adam şurada. Keskiniz var mı?
Nerede? Yok ki.
Göremiyorum ki.
Headshot yedi.
E gelin oraya çakalak.
Aldım birini.
Oha! Hadi gelin oraya çakalak.
Nerede lan?
Aa, bitirdim lan direkt. Adam başka birine cover alıyordu kanka.
Nasıl lan?
İki takım var orada.
Oğlum kafayı yemiş bunlar ya.
Eve mi ne bir yere cover alıyordu kanka o.
Bir şey diyeyim mi?
Ha, alan oraya vermeyebilir.
O, o...
O sınır gibi alan.
Aynen aynen. Ora biraz değişik bir yer.
Hatta alan dışı anasını direkt.
Ben rend... Aa, gördüm gördüm, şunun içinde adam. Hareket etti bir tane mavi bir şey.
Oğlum siz nereye görüp duruyorsunuz ya?
Kamran abi aleykümselam. Kesene bereket, hoş geldin. Düşmanlar görüyor diye biliyorum ben ateşi ya.
Görüyor abi ya, ben görünüyor diye biliyorum.
Görünüyor görünüyor.
Gördüm yani onu, görünüyor mu görünmüyor mu diye gördük, adamlar yapıyor görünüyor.
Ya başkalarında da görün, biz gördüğümüzü hatırlıyorum o yüzden.
Uzak mesafeden görünmüyor ama yakın mesafeden baktığın zaman görünüyor adamın üstündeki ateş.
Kanka şurayı alalım mı hemen? Ya da burada mı kalalım, ne yapalım? Yer seçin.
Abi bura alan dışı, alalım alalım.
Yok yok.
Aa dur size bak bir tane daha bir şey göstereyim.
Karşıda mı kalır, burada mı kalır?
Şşt. Aha bug'a bak şimdi.
Alan
Ne ya?
Dur olmadı. Şöyle çöküyorum buraya acı. Ondan sonra.
Headshot yedi.
Hayda içine girdi ya lan.
Bak ama bir de bak.
nereye ya?
Ha, şu an
He?
Şurada headshot yedi onu.
Ben de bak.
Oha. Oha.
Yine body yedi.
Ha ne oldu?
Neredesin oğlum sen lan?
Demek ki bu sıkışılan yerlerde bu işe yarıyor ya.
Şurada bayağı adam vardı haberiniz olsun. Bayağı vurdum.
Şu an içerideyim bak. Kimse beni görmüyor değil mi?
Ayağın görünüyor.
Ayağın gözüküyor.
Bak vurabiliyorum ama her şeyi.
Ozan ne yapıyorsun?
Kapıyı da attım.
Oha! İyiymiş lan o zaman bu bayağı.
Ozan var ya taktik öğreniyor bildiğin ya.
Oğlum ayıp ediyorsun. Şu an her yeri görebiliyorum.
Değil mi? Bayağı iyi. Kimse de kolay kolay görmez seni orada ha.
Beni vuramıyorsunuz da böylelikle herhalde.
Kanka bak alan karşıya verir mi sizce?
Ama ayağın görünüyor.
Ya mermi geçmez ki oraya içine.
Evet.
Ayağı altı görünüyor ama.
Ya ayağı gözüküyor da oğlum.
Şuradan hadi gidelim hele bak. Geri alamayacak hadi gel.
Ayağınla görüp bunlar vurana kadar o zaman oradan içeriden vurur ki zaten.
Ha, orası öyle canım.
Ben kaldım burada ama ya.
Nasıl kaldın?
<laughs>
Hayır şeye sıkıştım.
Çıkar, F'ye bas F'ye.
Sen arabada gözüküyorsun.
Evet tamam. Gelir o şimdi.
Açıktır.
İndim aşağıya hadi.
Gel hadi.
Nasıl arabada gözüküyor lan?
Ben
Hadi gidelim.
Drop arkaya attı bak military şey.
araba işareti gördüm. Oğlum bak nereye attı?
Oğlum kastı.
Ne o şu neresi oluyor orası?
Sağ arka mı?
Ruins'ın o taraf.
Tamam Ruins'e gidelim Alper o zaman sür kanka. Alan orada kalma ihtimali var.
Aa!
Lan Meto. Ruins'e sağda.
Araba attı beni.
Direkt gir ya.
Yakıt basıyorum.
Bas bas.
Solda.
Direkt ikili eve şuraya çakıl kanka istersen ya.
Sol sol sol.
Çok <clears throat> kastı oyun. <clears throat> Bu gideceğimiz yerde adam var büyük ihtimal.
Tepedeki araba da gelecek.
Oha! Oyuna bak. Direkt bu önümüze gir
Evet.
Direkt tepeye.
ya. Direkt buraya gir, buraya buraya. Tepeye girene kadar abi düşebiliriz.
Burası sıkıntı ama ya.
Abi tepeye girene kadar düşebiliriz.
Arkamızdan bak gelen var.
Arabayı yanımızda bir yere çekin bari anasını satayım. Bura ne?
Burada adam da olabilir bu arada ha.
Tepeye geçmemiz lazım bence.
Şu araba yanımızda bir yerde olsun bari.
Bilemedim ya, ne yapsak? Tepeye mi geçsek?
Bence tepeye.
Adam var mı? Bir yoklayın. Bir yok lan lan lan.
Yok hacı bak gidelim tepeye. Tepe boş.
Gel abi. Gel atla gel. Hemen gidelim gel.
Atlayın arabaya hızlı. Çünkü arkamızdan gelen arkadan gelecek.
Kapatmayalım mı?
Ya şimdi muamma yok lan, devam devam devam.
Araba alsaydık lan.
Alsaydık lan.
Vallahi ben şüphelendim. Bayağı kasıyor benim oyun çünkü. Oğlum
Benim
Oğlum ben de
sadece bende mi kasıyor la bu oyun?
Oo! Allah araba da gitti.
<laughs>
Bak aleyna aleyna.
Adam şurada, şurada, şurada.
O drop'a gelen var ya öperim yani direkt.
Bak buradan da gelebilir.
Tepede mi?
Nerede?
Headshot yedi, headshot yedi. Aldım birini.
Skinleri var ya.
Alan dışı.
Öldü o. Ya bu nasıl alan ya? Bu nereye verdi oğlum bu alanı?
Oo önümüz full dolu mu?
Koşuyor bak şurada, arkadaşına yardıma koşacak. Ona koşturmayın Ozan. Taşta herif.
Ve şu an cam basıyorum.
Ben de. Burada açı yok ya. Ya ben kesin yok ya.
Sen bir piklesene ya.
Sabit pik diyeceğim şimdi.
Bende de M dört var ya. Bir şey yok.
Düşeceğim.
Bende M dört var.
Ya düşebilirim yüksek ihtimal. Sabit duracağım çünkü mecbur.
Eyvallah Kamran abim.
Ha, aşağıda.
Cansınız. Merve kesene bereket.
Adam burada.
Tamam.
Yedi.
Kayanın arkasına yattı.
Attı kendini oraya ya.
Hepinizin kesesine bereket, teşekkür ederim.
Ya ben göremiyorum ama bizim alanla şimdi bu adamlarla uğraş.
Ha?
Yukarıdaki oynuyor. Çok yedi, çok yedi. Tamam güzel.
Öldü o.
Ulan keskin yok ama var ya şak şak. Değil.
Oğlum dört yüz M dört sıkıyorum oğlum tabii yani.
M dört tekli.
Şurada.
İki body yedi şuraya giden, iki body yedi.
Ora keskin atar ya.
Alan
Ya kesinlikle de alanda değiliz oğlum. Bu ne biçim alan lan?
Koştu. Kayaya koştu.
Biz alana girmeye çalışsak mı?
uçarak mı geçsek acaba?
Bence hemen
Yok bunlar,
Uçarak değil, arabayla köprüden geçelim bence derim ama.
şuradan geçelim ya.
bunlar açı verecektir bence şimdi.
Abi a- imkansız abi, köprü alan dışı zaten.
Ama arabayla geçtikten sonra tekrar bu köprüye gelmek zorunda kalacağız. O da var.
Çok kötü abi. Gel hemen geçelim, gelin gelin, hiç oyalanmayın.
Ben... Ne yapıyoruz?
Gel abi geçelim, seri geçelim.
Biliyoruz mu?
Arabayla mı?
Ya umarım adam yoktur. Ben geçiyorum.
Öyle.
Yapacak
Arabayla
Uç Alper.
başka bir şey var mı kanka?
Gerinseydim biraz şuradan atlardık lan.
Abi,
bu işe yaramaz ki, ne oldu şimdi?
O arka Alper arka gelecek ha, ona cover alın da.
çabuk geçmemiz lazım.
Ya bu arka biz burada şişecek.
Bizden bizden Ümit abi bizden. Karşımız dolu, hemen gelin.
Bizden abi bizim şey. Aa çabuk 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 çabuk.
Abo.
Altından mı geçsek bunun?
Önümüz dolu önümüz. Altından geç
Altından mı geçsek?
Ben
Yo yo.
geçemeyiz.
altından geçiyorum. Soldan soldan soldan.
Oğlum.
Oğlum çıkamıyorum.
Olacak mı lan?
Çok kötü acı.
Oğlum bunun üstüne çıkılmıyor lan. Bunun altına mı kalsam bir süre?
Ölürsün. <chuckles>
Ben arkanızdan gelene bakıyorum, o bir tak, tekli vardı ya.
Ha bak şuraya
Adamlar solda bu arada bayağı açıklar ha.
sislemişler oraya. Yani spreyleyebiliriz. Gelirlerse.
Buraya ölür.
O sağa da dolu.
Şurayı aldım ben.
Şurada dolu. Allah.
Ondan yanında bir tane daha aldım.
Arkamız ne hale?
Arka gelecek.
Arkaya bakıyorum.
Arka alan dışı kaldı lan.
Arka gelecek evet.
Arka ölür alana ya.
Ölür mü bu alana?
Taşlar alan ve taşlar alan, dikkat edin.
Çıkamazlar.
O taşların bu tarafı, o bu tarafı alan.
Bak ben şu ağaçta yıktım, bir de sağ yukarısındaki şeyde ağaçta yıktım. Geçici.
Sağ tepeye bizim farkımızda bu arada.
O da düştü lan, güzel. Kaldıramadı.
Nerede?
Şur şurada bir var, şurada bir var. Sağa geçecek. Bir var abi, sağa geçecek bak, sis attı.
Bak kötü ya.
Şurada adam var mıdır acaba?
Bak şuraya sprey hazırlanın abi.
Hazırım ben.
İşte.
Tamam öldü, orası öldü, orası öldü.
Tam tepe kalmış.
Yanlış görmediysem.
Aa! Kit var mı?
Sağdan oynayın ya, sağdan.
Burada adam bu.
Kit var mı? Kit.
Nerede?
Ay ay. <laughs> O ne? Lan iki mermim kaldı, iki mermim.
Ne mermisi, ne mermisi?
Neyse.
Neyde?
beş elli altı ama tamam, gerek yok. A K var, A K
Bez basıyorum, bez
Oğlum beş elli altı.
var.
basıyorum. Bekle.
Atıyorum gel. Şu kiti de atıyorum, lazım olur, al.
Yapma ya.
Al onu da, onu gelme, almadan gelmemiz gerek.
Ne yapacağız? Sağdan gideceğiz herhalde.
Sağdan oynayın abi aynen.
Benim alana zor girmiş zaten. Canı da yokmuş. Bir kurşuna düştü.
Önümüzde dolu ya.
Lan bu tepeye sıkar ha. Aa.
Evet, onların da keskini var.
Aa.
Güzel sıkıyor.
Allah açığa yattım hacı, tam ölmeliyim şu an.
Şurada iki düştü.
Alana gelin. Alan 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 alan.
Abi.
Dur dur, bunlar alan dışı ya.
Biz de alan dışıyız.
Tamam da.
Tamam ölecekler onlar o zaman.
Oğlum vuramıyorum ki adamlar bir türlü lan.
Bana biri kill verdi. Önünde Ozan. Önünde bir yerde. Bir çuval alan öldü Ozan.
Ya
Tamam.
Tamam, bu taraf kaldı.
çaldınız.
Sağ.
Önümüz iki kaldı.
Ev ev dolu ev.
Kanka ya şimdi
Sisleyelim mi?
Ben basarım hacı.
Bunu da bas.
ya şimdi ya hiç.
Ben
Bombayla girek mi?
Sisleyin, sisleyin ortalığı.
ben sisledim abi. Dur oradan gitme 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 oradan gitme gitme gitme.
Ben bombayı yakın attım ya.
Sisleyin bir.
Dikkat edin dikkat et, bomba attı bak, dikkat edin Ozan, dikkat edin, bomba attı Ozan.
Sisleyin, sisleyin.
Kanka full sisleyin.
Şu arabanın oraya kadar böyle e, seri şekilde satabilir misiniz? Arabaya kadar.
Yok.
Ben evlere doğru bomba atacağım dur.
Evlere doğru. Aynen önlerini kapatın yani adamların.
Bir de molotof atacağım.
Birkaç bomba da ben sallıyorum oraya doğru.
Evde. Bombalayın ev abi.
Bombam kalmadı ki.
Bende var, bende var, bende var.
Ne de var?
Giriyor mu lan o bomba oraya?
İçerideler.
Dışarıda lan.
Bir tanesi dışarıda. Sağ arka. Tamam dalıyorum.
Ya!
Helal helal. Ulan ne maçtı be öf. <laughs> Canavar gibi maçtı ama var ya arkadaşlar.
Ay, ay.
Ama ne?
Yani beğeniler, paylaşımlar şelale olsun diyorum. Tam ekran modda izleyip. Yani hala bak lan bu maçı izleyip hani heyecanlandım, eğlendim diyen, beğeni atmayı unutan çok kişi var. Şu like butonundan abone olun.
on kilo almış ya. O ne lan?
Vallahi ikileri.
Paylaşımları yardıralım millet. Tamam, paylaşımlar çok önemli. Ve daha eğlenceli maçlar için de başı tutturduğumuz yorumdan YouTube kanalımıza gidebilirsiniz.